Şimdi siyaset daha siyasetin ciddi safhalarına geçiyoruz. Ülke gündemini en çok meşgul eden konuya geldik efendim. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş ve Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adaylığı konuları var. Bugün de Sayın İmamoğlu ve Mansur Yavaş efendim Ümit Özdağ'ın annesini Sayın Gönül Özdağ'ı ziyaret ettiler. Biliyorsunuz 90 yaşında bir hanımefendi, kendisi aynı zamanda hukukçu. Orada bir ziyaret yaptılar. Ziyaret sonrası ister istemez konu gazeteciler tarafından Cumhurbaşkanlığı seçimine getirildi. Burada Sayın Mansur Yavaş asla ayrışma olmayacak, ben aday değilim bu süreçte ama her şey çok güzel olacak diyerek beraber çıktığı Sayın Ekrem İmamoğlu'na bir destek açıklaması yaptı. Önce bunu değerlendirelim, sonra Sayın Mehmet Saraç'ın bağlantılı konusuna geçiş yapacağız. Ne dersin abi, Sayın Mansur Yavaş'ın bu açıklaması hemen sosyal medyada paylaşılmaya başlandı.
Şimdi
İşte evet, beklenen buydu, birlik, beraberlik gibi.
ya Mansur Bey için şunu söyleyebilirim. Bak Ercan, ben 53 yaşındayım. 17 yaşından beri aktif siyaset yapıyorum.
Evet.
17 yaşından beri Rahşan Hanım'ın yanında işte güvercinli koridordaki orada görev yapanlar bilirler. Kızılay Caddesi'nde, Kızılay'da, Ankara Kızılay'da 3 katlı binanın giriş katındaydı güvercinli salon. 17 yaşındaydım. Orada aktif siyasi hayata başladım. Mansur Bey siyaset adamı değil. Mansur Bey gerçekten bu ülkenin yetiştirdiği nadide devlet adamlarından birisi. Ben her zaman söylemiştim. Hangi ikisinden biri hangisi olursa olsun bu ülkenin kaderini değiştirecek bir seçimle karşı karşıya geleceğiz ki bana göre 2026 Mart kaçınılmaz bir gerçek. Ben öyle öngörüyorum.
Benim de tahminim öyle.
AK Parti'nin kongresi, arkasından yapılan MYK seçimleri, gördüğümüz az önceki liste ve Bakanlar Kurulu ile ilgili Ramazan ayı içerisinde yapılacak çalışmalar sonrası, bayram sonrasında bakanlıkların değişmesiyle ilgili atılacak adımlar bizi daha somut görüşler belirtmeye itecektir. 2026 Mart'ında Cumhurbaşkanlığı seçimleri erken seçim kaçınılmaz durumda. Bana göre göreceğiz zaman içerisinde. Mansur Bey'in açıklamalarını çok yerinde ve doğru buluyorum. Tam bir devlet adamına yakışan şekilde, ama özellikle de altını belirtmek, çizerek bir şey söylemek istiyorum. Bu hukuki süreçler, davalar, soruşturmalar falan filan da bunlar sıkmaya başladı. Benim nazarımda sıkmaya başladı. Ekrem İmamoğlu'nun çok cilalandığını düşünmeye başladı.
Ekrem İmamoğlu'nun mu?
Evet, yani Ekrem İmamoğlu çok cilalanıyor sürekli çünkü bizim halkımız mağduriyeti çok sever. Mağdurun yanında olmayı çok sever. Sanki birileri kasıtlı olarak İmamoğlu'nu mağdur etmeye çalışıyor ki buna gerek yok, buna ihtiyaç da yok.
Evet.
Ben öyle değerlendiriyorum.
Yo, bu değerlendirmede bir beis görmüyorum ben de. Çünkü siyaset en neticesinde elbette ki mağdur her zaman avantajlıdır ki bunu seninle sohbetimizde İYİ Parti örneğini vermiştin. Çok doğru bir tespit olduğunu düşünüyorum. %18-19 bandında oy oranlarına ulaştı ve bu Sayın Meral Akşener'in Milliyetçi Hareket Partisi'nde kongreye götürülmemesinden kaynaklı olduğunu sen belirttin. Burada bir mağduriyet olduğunu ve doğal olarak milliyetçi oylarının büyük çoğunluğunun belki sağ kesimde AK Parti'den de diğer partilerden de İYİ Parti'ye kaydığını, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de aslında bizim cumhuriyetçi dediğimiz kitlenin oylarını, milliyetçi kanadı vardır çünkü, oylarını İYİ Parti'den yana kullandığını gördük. Yani mağdur olan, anladığım kadarıyla evet, mağdur olan ciddi bir oy potansiyeli alıyor.
Ulusalcı dediğimiz oylar, evet.
Bunu biliyoruz yani.
Evet, evet.
Şimdi elbette ki mağduriyet deyince de Sayın Mehmet Saraç'ın konusuyla hemen bağlantı yapalım efendim. Sayın Mehmet Saraç der ki Ercan Bey size ve Sayın İrfan Yormaz'a selamlarımı iletiyorum.
İyi akşamlar Sayın Meclis.
Onay TV ekranları yine önemli bir programa ev sahipliği yapıyor. İlgi ve merakla takip ediyorum. Amerika'nın başkanlarından Roosevelt'in meşhur bir sözü var. Siyasette hiçbir şey tesadüf değildir. Bir olay vuku buluyorsa önceden planlanmış ve tasarlanmıştır der. Bu sözle birlikte Ekrem Bey'in diploma gündemiyle fikirlerinizi çok merak ediyorum der. Evet, zaten aslında Sayın Roosevelt'in Amerikan başkanı sözüne atıfta bulundu.
Sayın Başkan, diploma mevzusuna sokma bizi, kurban olayım bak. Adamlar genel başkanları falan filan sorgusuz sualsiz içeri alıyorlar. Yani hava da soğuk, Silivri'de soğuktur, yatacak yer de yoktur Silivri'de. Yani diploma mevzusuna sokmayın bizi.
Biz Ekrem İmamoğlu'nu konuşacağız elbette ki. Yani bir başka isim burada değerlendirilmiyor abi. Bize Ekrem İmamoğlu soruluyorsa Ekrem İmamoğlu'nu konuşacağız. Bir başka ismi sorarsanız onu da değerlendiririz. Problem yok.
Abi bu ülkede Kadıköy'de, Şişli'de, hatta ve hatta Ataşehir'de özel kurumlar vasıtasıyla lise mezunlarının gidip oraya para ödeyip diploma aldığını hepimiz biliyoruz. Kimlerin aldığını da biliyoruz.
Evet.
Kimlerin aldığını da biliyoruz.
Saymaya başlarsak zaten yayınımız bitmez.
Evet, yani sürer, yani epeyce sürer. Ekrem İmamoğlu'nun diploması gerçek mi? Bunu gündeme getirmek dahi, ya ben şey düşünüyorum yani bunu hani siyasete etki ettiğini düşündüğümüz iktidar partisi değil de muhalefet yaptırıyor gibi geliyor bana.
İşte Sayın Mehmet Saraç da diyor ya, siyasette hiçbir şey tesadüf değildir. Bir olay vuku buluyorsa önceden planlanmıştır.
Yani birisi, evet, yani toplum mühendisleri, toplumun mühendisleri, bize gazetecilere de toplum mühendisi derler de biz toplum mühendisi değiliz. Asla ve asla kabul etmiyorum. Bizim anayasal zorunluluklarımız var. Anayasada bizim görev ve yetkilerimiz sınırlandırılmıştır ve nettir basın mensubu olarak. Bence birileri maksatlı olarak diploma mevzusunu mevcut iktidarın önüne koyabilmek için İmamoğlu'nu cilalıyor gibi geliyor bana. Bana öyle geliyor. Yani İmamoğlu'nun diplomasından bize ne abi? Yani hatta esprisini yapmışlar. Bir 3-5 tane şey var böyle yaşlı ihtiyar amca var emekli. Onları yayınlamışlar, demişler ki İmamoğlu'nun diplomasını araştıracak bilirkişi heyeti diye. <laughs> Şimdi İmamoğlu'nun diplomasının gerçek olup olmadığını biz günler sonra öğreneceğiz. Bilirkişi bunu tespit edecek. Üniversite arkadaşları beyanlarda bulunacak. Biz beraberdik, kantinde şunu yaptık diyecekler. İşte şöyleydik, böyleydik diyecekler. Sınavlarda bunları yapıyorduk diyecekler. Ekrem Bey'in diploması meşrulaşmış olacak.
Ya zaten
Hiç günümüz konusu olmamasına rağmen bak yani İmamoğlu Bey'in diploması, üniversite diploması meşrulaşacak.
bunun hiç böyle bu kadar tartışılacak yanı da yok gibi yani.
Ondan sonra iş başka yere dönecek diye düşünüyorum ben.
Ya şimdi işin özünde bu insanlar tarihten önce yaşamadılar efendim. Gayet normal fotoğraf makinesinin olduğu dönemlerde yaşayan isimler bu siyasetçiler.
Evet, Sayın İmamoğlu benle eşit galiba.
Şimdi ben askerlik yaptım.
Zeynep bir bakar mısın? İmamoğlu kaç yaşında?
Yani ben askerlik yaptım mesela. Size <laughs> askerlikle alakalı resim çekilmeme şansınız var mı İrfan abi? İnsan askerdeyken kesinlikle resim çekilir.
Senin askerlik yaptığın dönemde
Ve bununla beraber üniversitede de benim üniversite 73 olma şansı var mı abi?
72 mi? 73. Hayır, hayır, doğum tarihini soruyorum ben, doğum tarihi.
Bir saniye. Bununla alakalı diyorum ya, resimlerle
Senin döneminde askerlikte kartpostal var mıydı?
yoktu. Ama yani vardı da kullanılmıyordu. Çünkü artık teknoloji bir boyuta gelmiş ki yani.
Sen gençsin daha ya. 71. Benden bir yaş büyük. Benden bir yaş büyük.
Evet.
50, 53, 54 yaşında.
Yani hepsi için geçerli. Yani bir fotoğraf, yani insan üniversitede fotoğraf çekilmez mi? İlber Ortaylı'nın var ya. İlber Ortaylı kaç yaşında?
Adnan'a sormak lazım. Bizim lise yıllarında fotoğrafımız var mı?
Yani hayır hayır.
Osman Beniz, Adnan.
Olmama şansı yok. Bak, olmama şansı yok.
Lise fotoğrafımız var mı acaba?
Vardır. Hayır, lise olmayabilir. Hani insan lisede özellikle fotoğraf çekilmemiş olabilir ama abi üniversitede çekilirsin fotoğraf. Muhakkak çekilirsin. Ya da askerlikte.
1984, 85, 86, 87 vardı evet.
Evet yani olmama şansı yok yani bunun.
Şey yoktu, sosyal medya yoktu. Sosyal medya yoktu.
Niye tartışıyorlar bu kadar ben de anlamadım. Ben de Sayın Mehmet Saraç'ın şu sözünü bir kez daha hatırlatıp katılıyorum Sayın İrfan Yormaz'a. Diyor ki Roosevelt, siyasette hiçbir şey tesadüf değildir. Bir olay vuku buluyorsa önceden planlanmış veya tasarlanmıştır. Aynen böyledir. Yani hiçbir zaman siyasette hiçbir şey kendiliğinden oluşmaz.